Erkam TV'nin güzide izleyicileri ve Erkam Radyo'nun değerli dinleyicileri, yeni bir Helal Hayat programında sizlerle birlikteyiz. Bu programda yine bir ürünü ele alacağız. Bu ürünümüz ketçap ve mayonezler olacak ve yine bu ürünü değerlendirmek üzere gıda mühendisimiz gimdes Genel Sekreteri Hayreddin İşbilir hocamız yanımızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Geçtiğimiz bölümlerde artık şunu yapmak istemiştik. Bir bölüm bir ürünü inceleyelim, bir bölümde yorum yapalım istemiştik. Geçtiğimiz bölüm aslında çok yorumluk değildi. Gıda zehirlenmeleriyle alakalı konuları konuştuk.
Hı hı.
Pasta ürünleriyle alakalı konuları konuştuk. Şimdi bu hafta mayonez ve ketçapları konuşalım. Bir sonraki bölümde inşallah yorumlara girelim istiyoruz. Bu arada izleyicilerimizin de yorumlarla da bizi desteklemelerini istiyoruz.
İnşallah. Tabii ne kadar çok yorum yaparlar, ne kadar çok soru sorarlarsa o kadar onların meraklarını gidermiş oluruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden merak ettiklerini yazsınlar. Biz de biliyorsak cevaplayalım inşallah.
Hususiyetle o yorumlar beni ciddi anlamda yolumu çizmeme yardımcı oluyor.
Evet.
Mesela sakızla alakalı bir yorum vardı. Önümüzdeki programlarda sakızın detaylarına inelim istiyorum mesela.
İnelim.
Bu yorumların bu anlamda çok faydası oluyor. Özellikle izleyicilerimize de bu anlamda teşvik edici olmalarını istiyoruz bizim. Şimdi ketçabın içeriğine girdiğimizde hocam ben 5 tane ayrı ketçap markasının içeriklerini özellikle çektim. Hangisinde ne var kabilinden de şöyle bir baktım. Yerli markalarımız da var, yabancı markalar da var içerisinde. Bunlardan yerli markalardan bir tanesi de başlayayım istiyorum. İçeriklerinde su, domates salçası, şeker, glikoz şurubu, parantez içinde mısır diye belirtilmiş. Domates salçası ile domates püresi arasında bazılarında domates salçası, bazılarında domates püresi yazıyor. Bunun arasındaki fark nedir hocam?
Yoğunluk farkı, su miktarı.
Hı hı.
1x yani 1x deriz biz. Salçada biraz daha su miktarı azdır. Pürede biraz daha fazladır. Yani bir şey yok yani sadece su. Üreticilerin ürettiği ürünün su miktarına göre adı değişiyor diyebiliriz yani kısacası aşağı yukarı.
Yani püre biraz daha sıvı, akışkandır.
Biraz daha akışkandır. Salça biraz daha yoğun kıvamlıdır. Yani tuz zaten salçaya pek tuz girmiyor genel itibariyle gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Özel bir istek, özel bir talep yoksa tuzsuz yaparlar. Yani eğer biber salçası diyeceğim ama zaten domates salçası konuşacağız ya. Biber konuşmayacağız.
Hı hı.
Biber olsaydı birkaç şey girebiliyordu. Yani limon konsantresi işte ya da sitrik asit gibi bazı katkılar girebiliyor.
Hı hı.
Ama domatesi konuşacağımız için onlara çok girmeye gerek yok.
Şöyle acı ketçap, acılı ketçap konusunda acı biber ekstratı kullananlar var.
Biber ekstraktıdır o.
Evet,
Capsicum oleoresin'dir. Evet, onu konuşuruz.
biber ekstraktı.
Onu konuşuruz.
Şimdi burada domates salçası ile domates püresi arasındaki mesele açıklandı. Şeker ve suyu daha önce konuşmuştuk. Glikoz şurubu, mısırdan yapılmış glikoz şurubunun Bir sıkıntısı var mıdır? Daha önce konuşmuştuk ama yine de.
Birinci olarak kaynak mısırdır. Mısır GDO'lu mu değil mi?
Hı hı.
Bilinmesi gereken şeyler bunlar.
Hı hı.
Çoğunlukla GDO'suzdur. Ama yine de hani bir soru işareti, bir kontrol noktası olarak onu söylemiş olayım.
Hı hı.
İkincisi de glikoz şurubu elde edilirken enzimler kullanılır.
Hı hı.
Bu enzimlerin güvenilir bir helal belgesinin olmasına bakarız biz denetlemelerde. Bu var mıdır yok mudur? Tabii o içindekilerden bu detayları göremeyiz. İçindekilerin de içindekiler var diyoruz ya. O glikoz şurubunun içerisinde enzim yardımcı madde olarak kullanılıyor.
Evet. Gimdes'in görevi de burada başlıyor zaten.
Tabii. Onu biz denetliyoruz.
Yoksa biz de birçok şeyi hallederdik yani.
Evet, aynen öyle.
Doğru. Sirke, modifiye mısır nişastası. Sirke dediğimizde yazıldığında normal sirke, bildiğimiz sirkeyi mi anlamalıyız?
Gerçek sirke de olabilir, gerçek sirke olmayabilir.
Hı hı.
Gerçek sirke nedir?
Hı.
Meyveden yapılan fermente bir üründür.
Hı hı.
Ama bunu asetik asitle, asetik asit katkısıyla biraz gerçeğin dışına alabilirler. Burada şaraptan elde edilmiş, şarap fabrikasındaki şaraptan elde edilmiş bir sirke olabilir.
Hı.
Ticari olarak problemli demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa şarabın sirkeye dönüşmesinde herhangi bir mahsur yoktur ama şarap fabrikasından alınan bir şarapsa bu ticareten orayı desteklemek manasına gelir ki bu orada yine belli değildir.
Hı hı.
Alkol sirkesi bile olabilir. Yani beyaz sirke dediğimiz o bile kullanılmış olabilir.
Hı hı.
Gıdaya uygun beyaz sirkeler var.
Hı hı.
O yüzden o sirkenin gerçek olup olmadığını oradan anlayamayız.
Piyasadaki beyaz sirkeleri
Alkol sirkesidir.
temizlik mahiyetinde genelde kullanıyorlar. Peki bunlar gıda olarak kullanılabilir mi?
Kullanılabilir.
Hmm.
Kullanılabilir, mümkündür.
Sıkıntı olmaz diyorsunuz o kadar.
Yani food grade, gıdaya uygun üretilmişse kullanılabilir.
Hı hı.
Üzerinde eğer gıda için değildir ibaresi yoksa, böyle bir ibare varsa bir şey diyemem.
Hı hı.
O kullanılmasın. Ama beyaz sirkeleri bugün gıda içinde kullanmak mümkündür.
Kullananlar da var.
Vardır.
Hı hı.
Ama alkolden yapılır o. Onu söylemiş olayım. Yani alkolden yapılan bir sirkedir.
Hı hı.
Biz ona belge vermeyiz yani. Alkol olduğu için, etil alkol olduğu için ona belgelendirme yapmak sıkıntılıdır. Geçtiğimiz programlarda alkolle ilgili detaylı konuştuk.
Evet.
Oralardan
Hatta iki program bir arada yaptık ki soru işaretleri hiç kalmasın.
29-30 olması lazım.
Evet.
İki programı seyreden bir arkadaşımız alkolle ilgili kafasında hiçbir soru kalmaz inşallah diyebiliriz yani.
Evet. Aynen öyle. Tuz ve kıvam artırıcı ksantan gam yazıyor. Tuzda bir sıkıntı var mıdır?
Ya tuzda topaklanma önleyici bir tane madde var. Biz bunu istemiyoruz.
Hı hı.
E536 potasyum ferrosiyanür denilen bir madde.
Hı hı.
Oradaki siyanürden kaynaklı bazı çalışmalar bunun açığa çıkabileceği, vücutta bir takım komplikasyonlar meydana getirebileceğine dair şeyler var.
Riskler var.
Ksantan gam.
Ama bunun haricinde E535 ve E551 denilen topaklanma önleyicilere de müsaade ediyoruz. Hani denetlemelerimizde E536 var mıdır yok mudur buna bakıyoruz.
Hı hı. Ya bunu hızlı geçmek istememin nedeni geçmiş bölümlere izleyicilerimiz vardı.
Vardı değil mi? Evet.
O yüzden hızlı geçmek istedim. Kıvam arttırıcıda ksantan gam yazıyor. E415.
Yani gamlar genel itibariyle bitkiseldir. Herhangi bir sorun yoktur ama yine saflaştırmada, üretim usullerinde yine bazı noktalarda problem olabiliyor.
Hı hı.
Alkol kullanımı olabiliyor. Bazı kimyasallar olabiliyor. O yüzden biz güvenilir bir helal belge ararız.
Hı hı.
Güvenilir helal sertifikaya sahip gamlar da var, sahip olmayanlar da var. Burada onun hangisinin kullanıldığını bilemeyiz.
Baharat aroma vericisi. Buradan ne anlamalıyız?
Yani baharat aroma vericisi derken hangi baharat bilmiyorum ama belki de birkaç tane kullanmıştır. Parantez var mı orada?
Yok. Parantezi de yok. Hiçbir şey yazmamış devamında.
Yani işte bilemediğimiz bir baharatı belki de birkaç tanesini karıştırarak kullanmışlar. Şimdi aroma vericisi diyorsa zaten bu bir baharat aromasıdır, aromadır.
Hı hı.
Aroma ise etil alkol riski vardır. Bir çözücü, taşıyıcı olarak kullanma durumu olabilir. Baharatın, aromanın kendisinde bahsettiğimiz üzere daha önce aromanın kendisinde bazı sorunlar olabiliyor. O yüzden alkol ayrı, alkolün haricinde kendisinin üretiminde amino asitler, proteinler gibi karbon kaynakları riski var.
Alkolle çözündürme meselesi. Hı hı.
Hayvansal olma ihtimali de olabilir. O yüzden aroma varsa bunun da yine güvenilir bir helal belgesi olması lazım. Ve etil alkolde de çözündürülmemiş olması lazım.
Etil alkolde çözündürülmemiş olması lazım. Hı.
Bu bilgileri içerikten anlayamayız.
Evet, bunu da geçtiğimiz bölümlerde aromalarla alakalı konuştuğumuzda detayları orada vermiştik. Yine izleyicilerimizin bu konularla alakalı detaylara girmek istediklerinde geçmiş bölümlere müracaat etmelerini istiyorum.
Hı hı.
Koruyucu madde potasyum sorbat E202.
Potasyum sorbata biz izin veriyoruz.
Hı hı.
Ama orada muhtemelen benzoat da vardır.
Evet, virgül sodyum benzoat E211.
Şimdi genelde sorbatı küf için kullanıyorlar. Ama sadece küf değil, bir de bakteri de üreyebilir. Benzoatı da bakteriler için kullanıyorlar. Genelde sorbat küflere, benzoat bakterilerde etkili bir koruyucudur.
Hı hı.
Biz benzoata izin vermiyoruz. Benzoatın zararı, kanserojen etkisi çok fazla. O yüzden benzoata müsaade etmiyoruz. Ve bugün benzoatı yani o kadar çok görüyoruz ki gıdalarda her yerde var.
Hı hı.
Salçasından, kova, plastik salçalardan, gazozlarına, kolasına kadar, meyve sularına kadar birçok yerde benzoat var. Ve bu benzoattan dolayı da muhtemelen bizim bağırsak floramız zaten bitik durumda yani.
Benzoatla potasyum sorbatı bir arada kullanmak zorunda hissediyorlar bu sebeple.
Yani garanti görüyorlar biraz daha.
Şimdi yabancı bir markanın ketçabında Koruyucu içermez diye zaten bir ön bilgi vermiş ve bunlar yazmıyor. Potasyum sorbat da yazmıyor, sodyum benzoat da yazmıyor. Peki bu koruyucuları içermeden bir şekilde bunu nasıl koruyabiliyor?
İçindekileri okuyalım isterseniz.
Orada da domates püresi, sirke, şeker, tuz, baharat ve bitki özütleri kereviz içerir diye yazmış. Mesela baharat ve bitki özütleriyle mi acaba koruyor diye ben düşündüm.
Ya sirke zaten bir kere koruyucudur.
Hı hı.
Belki sirkeyi biraz fazla kullanmış olabilir.
Hmm.
Belki sirkenin asidi fazladır. Asetik asit çok ciddi bir şeydir. Antibakteriyeldir yani aynı zamanda sirke asidi.
O zaman tadında da ama bunu hissedecek kadar oluşabilir.
Biraz ekşilik, biraz ekşilik olabilir.
Hmm.
Baharatların kendisi de yine bir parça koruyucu etkisi vardır.
Hı hı.
Bitki özleri dedi ya, onların da bir parça koruyucu etkisi vardır. Bir de eğer su miktarını biraz azaltırsa, su aktivitesini biraz daha kıvamlı hale getirirse bu da bakteri ve küfler için daha güvenli bir hale gelir.
Hmm. 1x'i artırması lazım.
Bir x'ini arttırması lazım. Evet.
Şimdi ben onu yanlış <laughs> biliyor olabilirim diye düşündüm. 1x'i arttırdığımızda kıvamlı oluyor.
Artar, evet.
1x'i düşürdüğümüzde sulu oluyor değil mi?
1x kuru madde demek.
1x kuru madde demek.
Kuru madde.
Hı, tamam.
Kuru madde artması için suyun uzaklaşması lazım.
Tamam. 1x'in artmış olması gerekiyor.
Tamam. Evet.
Tamam. Bu güzel. İz miktarda hardal, yumurta ve süt ürünü içerebilir.
Ama bak şunu söyleyeyim. Koruyucu yok diyor ama ya belki analiz yapsan çıkacak.
Hı hı.
Bilemiyoruz yani. Belki de hani şunu demek istiyorum. Hani binde 3'ün altında kullandığına yoktur yazabiliyor ya.
Ha, evet. Bak.
Şimdi belki de yardımcı madde statüsünde yani ben bunu çok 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 az kullanıyorum. Piyasa şu kadar kullanıyor. Ben bunun onda birini kullanıyorum diyerek mevzuatta bir boşluk var mı bu konuda bilmiyorum. Hani bu konuda diyorum koruyucu madde içermez dediği halde az bir miktar kullanmaya müsaade ediyor mu?
Hmm.
Ya da hadi bir şey daha söyleyeyim. Analizlerde atıyorum ne kadarını bulabiliyorlar? Atıyorum işte 1 ppm bulabiliyorlar.
Hı hı.
Sallama rakamlar. Hani tam hatırlamıyorum hassasiyet derecesini.
Hı hı.
1 ppm'in analizde çıktığını bilen bir insan 0.9 ppm kullansa çıkmayacağını bilir. Anlatabiliyor muyum?
Hmm. Dolayısıyla buraya koruyucu içermez yazısı.
Yani şimdi belki de böyle bir durum olabilir. Şimdi ben çok masum da görmeyeyim yani bunu. Belki de analizde çıkmayacak kadar az miktarda bir miktar koruyucu da kullanmış olabilir.
Hı hı.
Yani bu da mümkündür yani. Şimdi o yüzden hani biz mühendisler bu konuda çok hani masum görmeyiz yani hani üreticileri. Biraz bakmak lazım, analiz yapmak lazım. Analizde yoksa da üretim görmek lazım. Az bir miktar kullanıyordur belki de yani.
Şimdi mesela bu yabancı markadaki ketçapta yani bazı şeyleri böyle ince de değerlendirmek lazım. Koruyucu içermez diyor ya. Aynı zamanda kıvam arttırıcı da içermez diyor. Sanki hakikaten ketçabı böyle sağlam bir ketçap yapmak üzerine bir doğal yapmaya çalışmış gibi bir izlenim de var.
Doğal yapmaya çalışmış. Evet.
Olabilir de. Öyle bir şey de olabilir.
Olabilir de.
İşte bunu aslında yerli markalarımızdan bekliyoruz daha çok. Burada mesela kıvam artırıcı içermez diyor.
Değil mi?
Ksantan gam da yazmıyor buna benzer şeylerde.
Belki agar agar kullanılabilir mi bilmiyorum böyle ketçapların içerisinde.
Yani ksantan gam da helal belgeli olabilir. Sorun yok.
Hı hı.
Ksantan gam, işte guar gam, akasya gamı.
Şöyle yani kıvam arttırıcı koymadığı andan itibaren domatesi ya da salçayı içerisinde fazla koyması gerekiyor değil mi?
Evet.
Zaten 100 gram ketçap 148 gram domates içerir diye de belirtmiş.
Belirtmiş. Zaten onu belirtmesinin sebebi bence şu. Rakiplerine fark atmaya çalışıyor.
Fark atmaya çalışıyor.
Bak bizim farkımız bu. Biz gamlarla mamlarla yapmıyoruz bu işi.
Evet.
Biz adam gibi domatesle. Biz size gam yedirmiyoruz.
Çok güzel.
Domates yedirmeye çalışıyoruz diyerek. Yani özür dilerim ama elin gavuru bize ders veriyor yani burada yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok kötü değil mi yani?
Yani bu konuya işte eğilmek lazım. Yani bizim yerli markalarımızın bu konuda daha ciddi çalışma yapması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Biz şimdi burada boykot ürünlerinin kullanılmamasını söylüyoruz. Kullanıldığında ne gibi sıkıntılar yaşadığımızı biliyoruz. Ve sürekli bunları insanların dikkatine söylemeye çalışıyoruz. Ama bu arada yerli markaların da üzerine düşen işte bu yabancı markanın verdiği kaliteyi yerli markanın vermeye çalışması.
Ya ben şunu tavsiye ederim. Şimdi yerli marka, yabancı marka ticaret yapıyoruz, rekabet edemiyoruz diyebilirler.
Hı hı.
Hani bu fiyatlarla. Ya o zaman iki tane marka çıkart kardeşim. İki tane ürün çıkart. De ki birisine ketçap, ötekine de gold ketçap de. En azından bu adama da rakip ol.
Hmm.
Gel kaliteli, niş bir ürün çıkart.
Aynen öyle.
Yine sen öteki taraftan paranı kazan. Yine gamlarla mamlarla bir şey yap, bir şey demiyorum.
Çok güzel.
Ama işi bilen böyle gerçekten hassasiyet sahibi insanlara da kaliteli bir ürün çıkart.
Evet.
De ki bak ben böyle bir ürün de çıkartıyorum.
Evet, evet.
Premium. Premium kalitede bir şey de.
Hı hı.
Gel buna da rakip ol.
Ve alternatif çıkar. 10 lirada, 13 lirada, 15 lirada.
Evet. Evet. Ve milleti gidip de yabancı bir markaya teşvik etme.
Farkını da koy.
En azından bir yabancı markanın karşısında yerli ve milli olan bir rakip bir markamız olsun, değil mi?
Evet.
Yani tamam helal belge konuşmuyorum. Belki alamazsın, almazsın.
Hı hı.
Ama en azından bu milli ve manevi değerlerimiz için de önemli konulara da biraz idealist yaklaşmak konusunda teşvik etmek lazım yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada mesela bu yabancı markada iz miktarda hardal, yumurta ve süt ürünü içerebilir diye yazmış.
Evet. O şey için yani alerjik reaksiyonları olanlar için bir bilgi yazıyor ki yarın bir gün bir problem çıkarsa benim başım ağrımasın.
Hı hı. İçinde hiç bulunmaya da bilir. Başını ağrımaması için.
Bulunmayabilir. Evet yani yarın bir gün bir zehirlenme olur.
Hı.
Hani çok hassas alerjik semptomlara sahip insanlar vardır. Birazcık hardal yediğinde gözü şişen, kabaran kişiler vardır.
Hı hı. Hı hı.
Fıstıkta da ya da çölyakta da oluyor bu tarz şeyler. Bunu yazarlar ki ben yarın bir gün bak ben bunu belirtmiştim yani sen yemeseydin falan gibi bir mahkemelik durumda bunun için yazarlar.
Evet. Açıldıktan sonra buzdolabında muhafaza ediniz. Kullanmadan önce çalkalayınız. Mesela kullanmadan önce çalkalayınız ibaresi bazılarında yok.
Çünkü bu koyulukla, kıvamla alakalı bir şey olsa gerek, değil mi?
Olabilir. Bu kıvam arttırıcı olmadığı için faz ayrımı olabilir.
Hı hı.
Yani şimdi gamlar ya da jelatin gibi şeyler tutar.
Ha, evet.
Yani homojen yapıda tutar. Ama bunda bir şey yoksa kıvam arttırıcı fazlar ayrılabilir.
Yok, evet, kıvam artıcı
Domates bir yere, işte su başka bir yere.
aşağı çöker.
O yüzden çalkala diyor.
Hmm.
Bir de ne dedi? Dolapta tut diyor.
Evet.
Bak bu da güzel. Yani belki de koruyucu olmadığını biraz ya da en azından çok çok az olduğunu gösterir.
Hı hı.
Çünkü açıldıktan sonra koruyucuyu niye koyuyorlar? Sen şimdi düşünsene bir restoranda, kafede ketçaplar nerede duruyor? Dolapta mı duruyor? Hayır.
Dışarıda duruyor.
Masalarda duruyor. Masalarda duruyor.
Evet, masalarda duruyor.
Ve belki de günlerce duruyor yani orada. Ama hiç küflenmiyor, bozulmuyor.
Aynen öyle.
Niye? Çünkü benzoat var, sorbat var. O yüzden bu mesela ne yapmış? Dolapta tut ki benimki çabuk bozulur demek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz da onu söylüyor. Evet, daha doğal bir şey yaptığı belli.
Herkeste olduğu gibi burada da şey yazıyor. Ürünlerimizde domuz yağı ve katkıları yoktur. Yani bu yeterli midir bizim için? Daha önce konuşmuştuk bunu.
Değildir tabii ki yani. Sonuçta üreticinin kendi kendine bir beyanıdır. Kendi kendine beyan ve kefalet yetersiz ve geçersizdir. Onun bu konuda ehil bir kurum tarafından denetlenmesi lazımdır.
Şöyle bir diğer ketçapların içerisinde acaba okumadığımız ya da diğerlerinde var olmayan, mesela acılı ketçapta acı biber ekstraktı kullanıyorlar.
Acı biber ekstraktı kapsikumdur.
Hı hı.
Acı biberin acılığını veren maddenin adı kapsikumdur. Bunu özütlerler. Çok yüksek acı biberlerden. Şimdi acı biberi bulmak her zaman mümkün değil hocam, tamam mı? Biberi üretirsin. Biber tatlı. Acı biberi tatlılaştıramazsın. Ama tatlı biberi acılaştırmak mümkündür.
Hmm.
Ne yaparsın? Acı biberler, tatlı biberler toplarsın, salçanı yaparsın. Acı mı istiyor insan? Acı biber ekstraktını alırsın şöyle bidon bidon.
Hı hı.
Kapsikum oleoresin deriz biz buna.
Hı hı.
Genelde Hindistan taraflarından geliyor. Bir miktar koydun muydu içerisine, karıştırdın mıydı? Acı salça.
İşte Hindistan deyince otomatikman bir soru işareti. <laughs> Hindistan'dan geliyor da nasıl geliyor acaba yani?
Evet yani. Evet yani Hindistan'dan geliyor.
<laughs>
Yok, bunlar büyük firmalar. Yani öyle küçük firmalar değil.
Hmm.
Gerçekten global işte birkaç tane firma var. Bu oleoresinleri yapan. Genel itibariyle özütleniyor. Özütlüyorlar.
Yani direkt acı biberden mi özütleniyor?
Acı biberden özütleniyor.
Şey yapma ihtimali yok mudur bunda? Yapay, sentetik yok mudur?
Yok. Yok yok. Gerek de yok zaten. Yani acı biberlerin çok acı olanları var hocam. Yani böyle diline değdi miydi dilin 5 katına çıkıyor yani kabarıyor böyle.
Hmm. Evet.
Acılar var. Hatta ben bir kere bir fabrikada acı biber işliyorlardı. Ben fabrikaya denetime giremedim neredeyse yani. Gözüm şişti, yani kulağım çınlıyor.
O kadar.
İşte acı yiyen birisi olarak ben içeri giremedim yani.
Ki acı yiyen birisi olarak.
Yani dışarıdan bakmak suretiyle geçiştirdim. Yani gaz maskesi, gaz yemiş gibi oldum yani. Bildiğin acı biber gazı.
Orada içeridekiler ne yapıyorlar acaba?
Vallahi işte zor dayanıyorlardı yani zaten. Ağlaya ağlaya ürün yapıyorlardı.
Hmm. Oo.
Bir kere denk gelmiştim. O yüzden çok acılık oranı yüksek biberler var. Bunları özütlüyorlar, ekstrakte ediyorlar.
Hı hı.
Onu da saflaştırıp işte satıyorlar yani piyasaya. Capsicum oleoresin diye.
Bir tane daha ketçapta soğan tozu, sarımsak tozu ve acı biber suyu diye bahsetmiş. Hatta acı biber suyuna da 0,014 diyerek parantez içinde %0,014 diye belirtmiş.
Yani acı biberden yaptığını ben pek düşünmem. Yani yine kapsikum oleoresin almıştır. Onu sulandırıp kullanmıştır. Ama belki de yine de hani acı biberi alıp da sulandırmış da olabilir. O soğan sarımsak tozu da yine genelde Çin'den geliyor.
Hı hı.
Biz Türkiye'de pek yapmıyoruz onları. Onlar da genelde şey oluyor. Yani saf olmasına bakarız. Saf soğan tuzu ve saf sarımsak tuzu daha pahalı olduğundan bir miktar onu seyreltebiliyorlar.
Hı hı.
Değişik nişasta gibi şeylerle.
Bu kıvam artırmak için mi kullanılır? Ne için kullanılır acaba?
Yo, lezzet için kullanılır.
Lezzet için.
Lezzet için yani soğan sarımsağı şimdi sen her gün halden soğan alıp da soymak falan derttir yani meseledir.
Hmm. Evet.
Kasa kasa soğan ya da sarımsağı. Hele sarımsak daha meşakkatli. Ama sen bunu hazır donuk alıp, donuk da tabii şey, donuğu da bir soğuk odada muhafaza etmen lazım falan. Onun için de ayrı bir şey ama soğan sarımsak tozu, raf ömrü yüksek, toz, hele bir de safsa bir mahsuru olmaz.
Hmm. Hı hı.
Biz onda şeye bakarız. Hani saf mıdır değil midir? Hatta mümkünse bir helal sertifika varsa onu da sorgularız. Buna nişasta veya işte maltodekstrin, dekstroz gibi bazı dolgu maddeleriyle çoğaltıyorlar.
Hı hı.
Hile yapıyorlar. Öyle satabiliyorlar piyasada bazen. O yüzden saf olup olmamasına bakmak gerekiyor.
Hmm. Ya bu daha önce Gimdes'ten sertifikası olan ama şu anda olmayan bir ürün olsa gerek diye düşünüyorum. Markaya bakınca. Mayoneze geçelim hocam. Mayonezi evde yapmak çok kolay diye biliyorum aslında.
Kolay. Ketçap da yapılabilir. Ketçap da zor değil yani.
Evet, ketçabı da evden yapılabilir.
Hatta geçen benim hanım ketçap yapmış. Çok da güzeldi vallahi yani.
Siz böyle evde bazı uygulamaların çoğunu evde mi yapıyorsunuz?
Yapıyor hanım sağ olsun. Yani hanımın argesi fena değil.
Hmm.
İyidir. Bizim yanımıza staj yaptığı için.
<laughs> Siz de tadımcı olarak.
Benim kız da çok şeydir. Yani damağı çok iyidir yani. Güzel bir damağa sahip.
Hmm. Bozulmamış damak.
Yani gerçekten güzel bir damağa sahip. O yüzden lezzetli olup olmadığını hemen şey yapar, algılar. Benim damak da fena değil.
İşte burada bozulmamış damak konusu da önemli değil mi? Yani mesela sürekli ketçap yiyen birisi evde yaptığı ketçapla.
Tabii. Yani suni, evet ya suni tatlarla biz damakları ve dili hakikaten bir şeylere alıştırırsak, suni tatlar, yapay tatlarla bu sefer işin doğalı geldiğinde onu beğenmez oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden mümkün olduğu kadar böyle damağı korumak, suni şeylere çok alıştırmamak çok kıymetli, çok değerli.
Hı hı. Damağı bu anlamda bozulmamış kişilerin de böyle bir tat çalışması yapması da ayrı bir şey oluyor.
Evet.
Şimdi mayonezde su, ayçiçek yağı, modifiye nişasta demiş. Su, ayçiçek yağı, modifiye nişasta, şeker, yumurta sarısı, tuz, sirke, limon konsantresi, hardal, kıvam artırıcılar bayağı varmış bu arada.
Evet.
Koruyucular var. Yine asitlik düzenleyici var, aroma vericiler var, sarımsak tozu var, antioksidan, var. Renklendirici de var.
Renklendirici karoten mi?
Beta karoten.
Yani genelde havuç menşeli, evet, sarı, hafif bir sarımtırak renk versin diye, bembeyaz olmasın diye kullanılır. Yağ yine işte ayçiçek GDO'lu mudur değil midir?
Ayçiçek yağı diye yazmış direkt.
Evet, yani sıvı yağlarda da bazı yardımcı maddeler, katkılar oluyor. Yani çok üst düzey olmasa da bazı sorunlar olabiliyor.
Hı hı.
Sirke yine bahsettik. Sirkeden konuştuk.
Evet.
Koruyucuları konuştuk. Aroma vericileri konuştuk. Sitrik asit dediğimiz şey limon tuzudur. Limon tuzu yine mikrobiyal fermentasyonla üretilen bir şey. Onda da yine güvenilir bir helal belge arıyoruz. Limon tuzunun limondan yapılmadığını sanki söylediğimizi hatırlıyorum.
Söylemiştik. Evet, söylemiştik. Az önceki o yabancı markanın ketçapta o özel bir ürün ortaya koymaya, niş bir ürün ortaya koymaya çalıştığı o yabancı markanın mayonezine baktığımda onun mayonezinde koruyucu da var.
Hı hı.
Hatta sodyum benzoat ve potasyum sorbat ikisi birlikte var. Kıvam artırıcı da var. Aynı dikkati mayoneze vermemiş gibi görünüyor mesela.
Mayonez zor bir ürün ama. Yani mayonez şimdi evde yaptığımızda da öyle. Yani şimdi ketçapta çalkalayıp kullanmak biraz hani mümkün. Ama mayonezde çalkalayıp kullanman zor hocam. Yani ayrıştığı zaman fazlar, faz ayrımı olduğu zaman onu tekrar çalkalayarak homojen yapıya getirmen çok zor.
Ha.
Çok uzun süre çalkalaman gerekir. Ketçap çünkü yağ bazlı bir gıdadır.
Hı hı.
Yağ da çok çabuk ayrılmak eğilimindedir. Yağ çok çabuk okside olur. O yüzden antioksidan kullanıyorlar.
Hı hı.
Yağda hemen acılaşma meydana gelir.
Ketçapta değil ama mayonezde diyorsunuz. Hı hı.
Mayonezden bahsediyorum.
Hı hı.
O acılaşmayı engellemek için, o ransit tadı engellemek için okside olmuş, oksitlenmiş bir pas gibi düşün, demir gibi düşün.
Hı hı.
O oksitlenmiş tadı engellemek için antioksidan kullanılır.
Hmm.
Antioksidan.
Evet.
Askorbik asit mi ne kullanmışlar?
Asitlik düzenleyince sitrik asit, laktik asit kullanılmış.
Asitlik.
Antioksidanda da tokoferol C zengin ekstrakt diye yazmışlar. Bir de kalsiyum disodyum, bir de etta.
Tamam. Ette de kullanmışlar.
Evet.
Yani tokoferoller zaten şeydir. Antioksidan özelliğe sahiptir. E vitamini diyebiliriz yani kısacası tokoferol için.
Hmm.
E vitaminleri yağda çok fazla var ama tabii yağ rafinasyon esnasında anası ağladığı için o antioksidanlar ölüyor, yani perişan oluyor, gidiyor, yapısı bozuluyor. Ekstradan tokoferol kullanarak antioksidan değerini arttırmışlar. Yağ bazlı bir şey olduğu için de yağa uygun bir şey kullanmışlar diyelim yani. Hani E vitamini zaten yağda çok fazla var.
Hmm.
Antioksidandır. Yani o yüzden
Kalsiyum disodyum etta aynı ürün diye geçiyor. Hı hı.
antioksidan değil mi? Antioksidan özellikten dolayı kullanıyorlar.
O da antioksidan. Yani burada ayçiçek yağı mayonezin içerisinde çok fazla bulunuyor ama mayonezin diğer bileşenleri ayçiçeği okside edebilir mi? Onu mu anlıyoruz? Eğer bu şeyler kullanılmazsa, antioksidanlar.
Mayonezin diğer bileşenleri değil, oksijen okside edebilir.
Ha.
Yani direkt hava yani. Sonuçta sen mayonezi kullanırken Yani o kabın tepe boşluğunda ya da kullandıktan sonra şimdi sıktın ya, tekrar bıraktın, ne oldu?
Hı hı.
İçine ne girdi? Hava girdi.
Hava girdi.
Havada oksijen var.
Evet.
Bu dolayısıyla o oksitlenir yani.
Ha, o oksitlenme.
O yüzden hem faz ayrımı olmasın, hem oksijenden bozulmasın, okside olmasın diye o katkılar kullanılıyor. Evde de bu yapılabiliyor ama yani hani o bir de yumurta sarısı vardı. O yumurta sarısını genelde işte emülgatör olarak kullanıyorlar.
Evet, yumurta sarısı.
Doğal emülgatördür. O yağı, evet, pastörize yumurtalardaki riski konuştuk.
Pastörize yumurta sarısı diye belirtmiş. Hı hı.
Çok ciddi riskler var.
Konuşmuştuk, evet.
Hijyen bakımından çok ciddi sıkıntılar var.
Likit yumurtalarla. Hı hı.
Evet, likit yumurtalar. Yani o yüzden hani pastörize yumurta deyince akla ilk gelen şey dışkı olsun lütfen. Tavuk dışkısı.
Hmm.
Yani ciddi bir risktir maalesef yumurtanın dışından gelen. O hijyensizlik çok mümkündür.
Seri üretimin dezavantajlarından birisi gibi görülebilir.
Evet. Onu da faz ayrımını engellemek için lesitin var çünkü hocam şeyde, yumurtada.
Hı hı.
Lesitin emülgatördür. O su fazıyla diğer fazla yağ fazını bir arada tutan emülgatör, emülsifiye edici ajan olarak kullanılır. Evde de bu mümkündür. Evde de sen yumurta sarısıyla ve yağla çok ince şeklinde böyle çok ince dökerek karıştırmak, çırpmak suretiyle ama tabii bunu çok yapayım, işte dolaba koyayım kullanırız diye değil de genelde daha sık sık az az yaparak kullanmak daha mantıklı. Çünkü evde yaptığın mayonezin fazla ayrılır. Yani hani çok böyle faz ayrımı konusunda bir endüstriyel bir mayonez gibi yapman mümkün değil.
Azar azar yapman lazım.
Bir de antioksidan maddeler de kullanmayacağın için daha çabuk okside olacaktır. Tadı bozulacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Acılaşma olur. Mayonez durdukça böyle bilmiyorum hiç denk geldim mi yedim mi ama hafif böyle bir oksitlenmiş yağ tadı gelmeye başlar.
Yok. Hı.
Hızlı bozulur yani, öyle söyleyeyim, oksitlenir.
O yüzden az yapıp hemen bitirmek lazım evde yapılanlardan.
Çünkü bak sen yağı yağ olarak tuttuğunda, düşün bak yağ olarak tuttuğunda sıvı olarak duruyor ya bu.
Hı hı.
Oksijen nereden ona temas eder? Yüzeylerden.
Yüzeyden.
Yüzeyden. Ama sen bunu karıştırarak, köpürterek çoğalttığında ne oldu?
Hı.
Artık her tarafına yağ girebilir hale geldi.
Evet.
Sen bunu köpürttün yani, kabarttın.
Oksijen her tarafına girebilir hale geliyor.
O yüzden yüzeyden almıyor artık her yerinden oksijene temas edebiliyor ya, çok hızlı bozulur, oksitlenir yani.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır. Burada şey diyor bir de hocam. Baharat karışımında beta karoteni zaten konuştuk. Paprika ekstraktı demiş.
Paprikada tatlı biberin etken maddesi. Hani kapsikum acı biberin acılığıydı ya.
Hı hı.
Paprikada tatlı biber, kapya biber vardır ya, onun mesela o tatlılık tadını veren etken maddedir.
Hı hı.
Ne yapmak istemişler? Biraz böyle hafif bir tatlılık verelim. Zaten şekeri de o yüzden katıyorlar.
Hmm.
Hafif bir tatlılık gelsin, damakta bir lezzet patlaması yaşatalım falan diye onu koymuşlar.
Evet. İyi şey kullanmıyorlar. MSG kullanmıyorlar. Bunun içerisine MSG girmez mi mesela?
MSG'yi ben aslında ketçapta da söyleyecektim. Burada söyleyeyim.
Hı hı.
MSG'yi direkt kullanmamış olabilirler ama baharat ekstraklarında, aromalarda Aroma üreticileri kullanmış olabilir.
Hı hı. Hmm.
Adam der ki bana MSG içeren bir aroma ver. Sat der. MSG içeren bir aroma alır kullanır.
Bunu da şeyde belirtmeye gerek kalmaz.
Ben der ki ben MSG kullanmadım der.
Ben kullanmadım. Hmm.
Ama benim kullandığım bir ham maddede varsa bu bana ne? Yani bu beni ilgilendirmez manasında.
Zaten onu yazdım. Aroma vericiye yazdım.
Evet.
MSG yazmadım çünkü ben kullanmadım. O kullanmış.
Çünkü biz aroma vericilerde MSG görüyoruz yani. Hani karşımıza geliyor yani.
Hmm.
Hani çıkabiliyor. O yüzden gıda hilesi çok fazla. Gıdanın her tarafı hile doludur.
Evet.
Dolu olabilir diyeyim yani. Mümkündür. Eğer rakiplerine 1-0 önde başlamak istiyorsan her türlü bir şeylerden taviz vermek hep böyle üreticilerin ticari düşüncelerin içerisinde vardır bunlar.
Hı hı.
Çünkü MSG çok ciddi bir şeydir yani. Hani inanılmaz lezzetli zannettirecek, lezzet artırıcı, damakta lezzet patlaması yaşatacak bir katkı maddesi.
Hmm.
Bunu direkt kullanamasam nasıl dolaylı olarak kullanırım diye hep düşünürler zaten bunu. Görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz yani.
Eyvallah hocam. Bir de ketçap ve mayonez evde yapılabilir ve yapılması kolay olan bir ürün olduğu için genel olarak buraya yönlendirmek insanları çok daha...
Kolay. Mümkünse evlerde yapılması daha güvenli, daha hijyen, daha temiz olacaktır.
Hı hı.
Zor da değil zaten yani. Hanımlar bunu evde çok rahat yapabilirler.
Evet.
Kendi çocuklarına ve kendilerine daha güvenli ketçap mayonez yapmak gayet mümkün.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.